Merhaba arkadaşlar. Bugün Sözcükte Anlam adlı konumuzun söz öbeklerinden bahsedeceğiz. Söz öbekleri üçe ayrılır. İkilemeler, dolaylama ve yansıma sözcükler. İkilemeler anlamı kuvvetlendirmek, pekiştirmek veya daha çekici bir hale getirmek için eş, yakın, karşıt ve benzeri anlamdaki sözcüklerin yan yana kullanılmasıdır. İkilemelerin oluşum şekilleri vardır. Bunlar eş anlamlı olanlar, şan şöhret, mutlu mesut, yakın anlamlı olanlar, eş dost, doğru dürüst, mal mülk, aynı sözcük olanlar, ağır ağır, usul usul, yavaş yavaş, zıt anlamlı olanlar, iyi kötü, aşağı yukarı, alt üst, yansıma sözcük olanlar, tıkır tıkır, şırıl şırıl, çıtır çıtır, biri anlamlı diğeri anlamsız olanlar, çoluk çocuk, ufak tefek, ikisi de anlamsız olanlar, abur cubur, eciş bücüş, ıvır zıvır, İkinci sözcükte M ünsüzü olanlar, ev mev, para mara. İkilemelerin özellikleri önemlidir. İkilemeler her zaman ayrı yazılır. Kalıplaşmadan kaynaklı bazı ikilemelerimiz vardır. Bunlar ise bitişik yazılır. Örneğin alt üst, yüz göz, gır gır, karma karışık ve cızbız. İkilemeler arasına hiçbir şekilde noktalama işaretleri gelmez. Eş dost arasında örnekte gördüğünüz gibi kısa çizgi girmiş. Bu bir yazım yanlışıdır. Eş dost arasında hiçbir noktalama işareti girmediği takdirde ve ayrı yazıldığında yazım yanlışı yoktur. Doğru yazım halidir. İkilemeler ek alsa da ayrı yazılır. Evli barklı, göz göze, el ele sözcüklerinde gördüğünüz gibi altı çizili sözcüklerin hepsi birer ektir. Yapım eki de alsa, çekim eki de alsa sorun değil. İkilemeler her zaman ek almış olsa bile ayrı yazılır. Anlamı güçlendirmek için ikilemelerin arasına mi soru edatı gelebilir. Güzel mi güzel ikilemesinde pekiştirmek için mi soru edatı kullanmış. İkilememiz gene ayrı yazılır ve zaten soru edatı mi ne zaman, e, nerede kullanılırsa kullanılsın, hangi anlamı verirse versin her zaman ayrı yazılmak zorundadır. Geçiyoruz diğer konuya. Diğer konumuz ise dolaylama. Evet. Dolaylama tek bir sözcükle anlatılabilecek bir kavramın birden çok sözcükle anlatılmasıdır. Yani kaleci yerine file bekçisi dediğimiz durumda biz dolaylama yapmış oluyoruz. Kıbrıs yerine yavru vatan, Sezen Aksu yerine minik serçe, kömür yerine kara elmas, pamuk yerine beyaz altın, turizm yerine bacasız sanayi dediğimiz durumlarda dolaylama yapmış oluyoruz. Dolaylamalar tamlama şeklinde de olabilir. İsim tamlaması veya sıfat tamlaması kurabilir kendi içinde. İsim tamlaması file bekçisi, belirtisiz isim tamlaması kurmuş, ismin iyi halini aldığı için sadece tamlanan. Sıfat tamlaması da nasıl vatan sorusuna cevap verdiği için isme sorulan sorunun karşılığı sıfata cevabı olduğu için bu da sıfat tamlaması şeklinde kurulmuş. Yansıma sözcükler ise doğadaki seslerin taklit edilmesiyle oluşmuştur. Tıkırtı, patırtı, cızırtı, şırıltı, hapşırma, bunların hepsi etrafımızdaki duyduğumuz seslerin taklit edilmesi yoluyla oluşan yansıma sözcüklerdir. Yansıma sözcüklerin bir kısmı hayvan seslerini ifade eder. Vızırdama, miyavlama, havlama, bunlar da birer e, hayvan sesleri olmasına rağmen yansıma sözcük olarak kullanırız. Yansıma sözcükler ikileme olabilir. Az önce ikilemeler konusunda da örneklendirmiştik. Tıkır tıkır, şırıl şırıl, pat pat, tak tak sözcükleri ikilemeden oluşmuş birer yansıma sözcüklerimizdir. Söz öbekleri konumuz bu kadar. Bir sonraki yeni konumuzda görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.